Bu duvardakiler ne böyle?
Bu benim insanlığa mirasım.
Nasıl bir miras?
İnsanlığa dedim, seni ilgilendirmiyor.
İyi cesaret. Seni bir daha konuşamayacak hale sokabilirim biliyor musun? Hiç korkmuyor musun benden?
Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Ya ben tankçıydım askerde, sen bilmezsin. Boş kaset değiliz yani. Senin de tek tek her türlü yerim bu arada, uyandırayım yani.
E hadi gel.
Ne gel ya? Seni paketleyeceğim, bunlar üstüme çullanacak değil mi? Yemezler yok.
Söz veriyorum, eğer beni dövebilirsen sana dokunmayacaklar.
Ya sıkıntı yok onları da paketlerim de şimdi üstüme çullanırlar falan, açıyı bulamam. Yoksa onları da yani. Sıkıntı yok.